Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Güzel çiftimiz e, tatil yapıyorlar Bodrum'da. Her zaman evlilikleriyle herkese örnek olan çiftin tüm görüntülerini kanalımdan paylaşıyorum. Sizler de en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyifli olur. Size iyi seyirler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.